Hüseyin Hocam kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Söyleyebilir misiniz? WASEM'e neden katılmalıyız?
Yani şöyle, WASEM uluslararası bir kongre. Her ülkeden eğitimci ve katılımcılar olacak. Eğitim açısından çok doyurucu, e, kaçırılmayacak bir fırsat. Onun dışında aynı zamanda ev sahipliğimizi ve misafirperverliğimizi gösterebileceğimiz bir kongre olduğunu düşünüyorum. Yani imkanı olan herkese katılmasını öneriyorum.
Teşekkürler hocam.
Kolay gelsin.
Merhaba Yasin Hocam.
Merhaba.
WASEM'in diğer kongrelerden farkı nedir?
WASEM e, uluslararası olması bizim için önemli. Bir de Türkiye'de şu ana kadar yapılmış en kapsamlı kongre acil tıp alanında. O nedenle bayağı önem veriyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Bir şey değil.
Bu hastanın mandibulasında non-replaceable kırık var. Bunu plastik cerrahi konsülteye gönderdik.
Özgür Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam WASEM sizin için ne ifade ediyor?
WASEM çok uluslararası bir kongre olduğu için orada alanında uzman hekimlerle tanışma, onların tecrübelerinden faydalanma imkanımızı elde edeceğiz. Bu yüzden bu tarz kongreye katılması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.